Hayat bana kin beslemek ya da yanlışların çetelesini tutmak için çok kısa görünüyor. Bu dünya üzerinde hepimizin sırtında yaptığımız hataların ağırlığı var. Ama inanıyorum ki şu çürük bedenlerimizle birlikte kusurlarımızı da sırtımızdan atacağımız gün yakındır. Bayağılık ve günah bu tenden, hantal bedenle birlikte üstümüzden dökülecek ve geride yalnızca ruhun kıvılcımı kalacak.
Mevlana'ya göre adalet yerli yerine koymaktır. Ona göre adil insan, insana layık olduğu yolu açandır. Böylece her isteyen hedefine erişir. Her şey kendine takdir ve tahsis edilen yere varır. Her şey yerinde güzel. Ormanda fakat zincire vurulmuş bir aslan, kum üstünde çırpınan bir balık, mahmur bir halde ötemeyen bülbül doğal özelliklerini kaybetmiştir. Onun bilgeliğinde her şeyden önce insan kendisine merhamet duymuyorsa başkasına adalet gösteremez. Zaman, iğreti olan her şeyi insanların elinden alan Hak kitabının görünmez bir ayracıdır. Mevlana, Hakk'ın bu değişmez özelliğinin bilgeliğin en büyük sırlarından biri olduğunu öğretir ve işin sonunu gören ancak adillerdir der. Hakkın asıl manasıysa değişmeyen gerçek anlamındadır. İnsanın ve evrenin gerçeğiyle uyumlu olmayan tepeden bakışlar ona göre merhamet barındırmaz. Sevginin kurduğu devleti ancak adalet devam ettirir der Farabi. Mevlana sevgiyi inciye benzetir, adil tutumuysa değerli incinin içinde oluştuğu istiridye kabuğunun varlığı sayar. Ona göre adalet, hakka saygının gereği neyse onu inşa etmektir. Ruhunun sevgi bağı ve öğrenme tutkusuyla yandığı mana aşkı Şems'ten onu ayırmakla Mevlana'nın kendilerine kalacağını zanneden binler, onun bütün ilgisini ve aralarında oluşunu da kaybetmişlerdir. İki insanın birbirini görmesini yasaklayabilirsiniz ama sevmelerini yasaklayamazsınız. Dolayısıyla adaleti uygulayan insanların insanlık seviyesi ve bilgisi hem yüksek hem de kuşatıcı olmalıdır. Ona göre merhamet barındıran güç böyle bir adalettir. Mevlana bilgiye dayalı olmayan merhameti boş bir fikir, merhamete dayalı olmayan adaleti ise isabetsiz bir karar olarak görür. Çünkü akıl bir nurdur, tek bir yöne bakamaz. Ve irade geçmiş ve geleceği bir bütün olarak tasarlar. Merhametin dengesi olaraksa şunu salık verir. İnsanlar için ilkelerini bozarsan yürekliliğin, asıl uygulanması gerekene karşı gösterdiğin yüreksizlik olur. Adalet ancak cesaretle uygulanır ve ancak cesurların adaleti sayesinde yaşatılır. Mevlana'ya göre kişinin doğruluğu veya hakkaniyeti evrensel kurallarla bütünleşmesidir. Allah'ın evrensel kurallarına ise herkes tabidir. Yağmur altında herkes ıslanır, ateş herkesi yakar. Mevlana bize bu bağlamda tecrübesini şöyle aktarır. Ne güzel, ben de herkes gibiyim demek ruha neşedir.
Mevlana'ya göre dünyevi bir şey bile istenmemeliyken merhamet istemek hakkın ayaklar altına alınmasıdır. İnsana, insanı anlatan ışıklı sahne biraz da davranışlar yoluyla onların ardındaki ruhu yansıtmak değil midir? Unutmamalıyız ki bizler de sürekli sahnedeyiz ve Allah'ın nuru bizi göstermekte. Dolayısıyla çevremize davranışlarımızla ruhumuzdaki doğruluğu ve adaleti yaşatmalıyız.